Hepinize merhaba, yeni videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki videoda söylemiş olduğum gibi bu videoda bana yolladığınız hareketleri inceleyeceğim. Biliyorsunuz Discord'dan bir tane oda açtık. Burada gördüğünüz gibi foto ve video odası var. Buraya istediğiniz videoları gönderdiniz. Ben de bu videoda bunları izleyip yorumlayacağım. Normalde benim şu anda derse gidiyor olmam lazım fakat bu videoyu bugün çekmem lazım. O yüzden derse geç kalacağım bugün. Yapacak bir şey yok. Artık siz de bir beğeni atarsınız yani. Şimdi arkadaşlar bu Discord'da bayağı bir video gelmiş. Hani ben saymadım ama yani nereden baksam bir en az bir 50-60 tane falan var. Şöyle rastgele baktığımda görmüştüm. Hepsini izleyemem büyük ihtimalle. Hani izleyebildiğim kadar izleyeceğim. Şu an en tepeden başlıyoruz 17 Mart'ta atılanlardan. Aşağıya doğru iniyoruz. İlk atan kişi, bu arada isimlerini falan bilmiyorum. Çocuk Adem abi birebir istiyorum deyip video atmış. Güzel bir turnike. Eline sağlık. Bir tane daha atmış, ona da bakalım. Dostum iyisin fakat seni birebir de yok ederim ben. Hiç şansın yok. Poyraz ikinci video. Bu arada kısa kısa hareketler istemiştim. Herkes kısa şeyler atmış. Güzel, hoşuma gitti. Dur izlemedim bu arada. Bak crossover yaparken vücudun aşırı yüksek. İsmin neydi senin? Poyraz. Vücudun aşırı yüksek. Örneğin şu bak şurada bir yön değişimi yapıyorsun. Yön değişimi yapmışsın. Top şu an el değiştiriyor fakat senin vücuduna bak nerede? Hani top gitmiş sen gidememişsin gibi oluyor. O yüzden vücudunla beraber yapmaya çalış hareketleri. Herkes için söylüyorum bunu. Hareketleri yaparken vücudunuzu kullanın arkadaşlar. Vücudunuzu küçültün. Ne tarafa fake atıyorsanız o tarafa doğru küçültün. Bu tarz crossover'lar hiçbir yerde işe yaramaz. Hemen. İçeri giriyor, yüklendi. Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan orada? Top nereden girdi lan? Bacak arası mı atıyor? Oy. Eline sağlık. <laughs> Müziği kapatmak zorundayım çünkü telif yiyorum. Bu arada güzel hareket. Orada iyi düşünmüşsün. Eline sağlık. Aykut. Bir Mac diye birisi atmış bunu da. Crossover'lar. Behind the back. Behind the back daha ve bitiriş. Eline sağlık. One Mac. Güzel video. Bir tane daha atmış, ona da bakalım. Smaç basıyor ama potanın önü bayağı bir aşağıya bakıyor. Bu bayağı kısa yani belli. Yine de eline sağlık. Yavuz. Yavuz çok garip bir crossover yaptı ve isabeti buldu. Aa, güzel hareket ama. Killer crossover yapmış ama gitmemiş. Orada topu direkt tutmuş. Hani crossover da değil aslında. Jab step gibi crossover yapmış. Bir garip bir şey yapmışsın. 4 sene önceki videomu bulabildim. Oğlum başka video mu yoktu lan? 4 sene ne? O da şut.
Yani güzel video gibi ama çekim falan çok kötü ya. Hiçbir şey anlamadım. Evet, Yağız. Smaç mı? Yes. Güzel smaç. Ama çembere bakıyorum hemen bir an, hemen bir analiz yapıyorum. Kafası buradaysa, çember şuradaysa. Bu çember standart mı? Yani bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Yorumlara yazın. Sizce bu çember standart mı? Eğer standartsa çok güzel bir smaç. Bu arada standart olmasa da güzel bir smaç. Hani her smaçta standartlık aramıyorum ben. Estetik durması önemli ve bu da estetik mi diye bakacağım bir daha bir. Bence fena değil. Biraz daha böyle dönse daha iyi olurmuş ama. O salon çok güzel lan. Hop, crossover yaptı, geri çekildi. Step back shoot. Eline sağlık. Eline sağlık Mutcar Shoes. Bu salon neresi acaba? Güzel düştük. Ben basketbola ilk başladığımda böyle atıyordum bu arada. Benim gibi atıyor. Ben topu şuradan tutup fırlatıyordum. <laughs> Son saniye. Behind the back. Oy. <laughs> O bağırış ne lan? Adam bayağı gaza gelmiş. Tam bu kornayla aynı anda bağırmış ya, sesi çok çok fazla çıkmış. Eline sağlık Miro. Üniversitesinden maçmış. Güzel buzzer. O son geçişin güzeldi. Yaş 13, 2009 Pınar Karşıyaka. Müzik koymayın arkadaşlar, telif yiyorum. Oo, nice freestyle. Eline sağlık. Beğendim. Top hakimiyetin çok güzel. Crossover'lar da bayağı seri ve vücut tipin de çok uyumlu. Vücut tipin basketbola çok uygun duruyor. Ne oluyor? Bir ağır çekim video. Aa, topu yakaladı. Şuta kalkıyor ve yarışmacımız Yaşar basket oldu. Eline sağlık.
Evet arkadaşlar, bu videonun sponsoru MinexPartner. Son yıllarda bulut madenciliği gibi yüksek kazanç sağlayan yatırım araçlarında işlem yapabileceğiniz bir tane uygulama. MinexPartner ile dolar üzerinden kar elde edebilirsiniz. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Panelde sol taraftan mining'e başla seçeneğine tıklayarak ekrandaki kripto varlıklarına yatırım yapıp bulut planına göre gösterilen oranda kazançlar sağlayabilirsiniz. Size uygun olan yatırımı seçerek vade gününü kendiniz belirleyip vade paketini seçiyorsunuz. 30 gün süre içerisinde bitmeyin bir seçeneğini seçerek 200 dolarlık bir yatırım yaparak vade sonunda ne kadar kazanacağımızı görebiliyor ve mining'e başladıktan sonra o günü beklemeye başlıyoruz. Kripto varlıkların düşüş veya yükselişinden etkilenmeden vade sonunda kazancınızı alabiliyorsunuz. İster PC, ister mobilden ulaşım sağlayabileceğiniz MinexPartner'e açıklamada bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bakmayı unutmayın. Şimdi biz de videoya devam edelim.
Şutum nasıl?
Oğlum çok şey bir videoydu lan böyle. Şutum nasıl? Bitti. Güzel. Bu nasıl bir edit lan? Adam ışınlanıyor. Bu edit yani çok saçma bir edit bence. Yapmayın böyle şeyler. Sizce nasıl sayım? Güzel pas. Fade away. Eline sağlık. Güzel şut. RS'cim. Yaşına göre iyisin. Evet çocuk demiş zaten. Emre Baran. Crossover behind the back. Bir tuhaf daha crossover'lar. Lan bu arada ben bu hareketi şeyde yaptım. Bir tane Instagram Reels'ımda. Herkes bunu yapmaya başladı ha. Ne oluyor? Akım başlattım 2 dakikada. Instagram Reels demişim. Instagram hikayemde yapmıştım. Herkes bunu yapmaya başladı. Yağız. Vay. Aa, ben bunu yabancılarda görüyordum bayağı Instagram'da. Bak Türkiye'de ilk defa gördüm. Çok güzel bu arada. Böyle şeyler yapın arkadaşlar. Yaratıcı. Böyle bir video belki biz de çekeriz arkadaşımla. Güzel video. Elinize sağlık. Oğlum epilepsi oldum lan. Adam da yazmış epilepsi krizi diye. Nice range of motion. Hareketi yaparken bacak yani şu kalça bölgesi dediğim hip kısmını çok güzel açmışsın. Mobiliten güzel fakat yanlış olan şey üst vücudun. Üst vücudun çok yüksek. Birazcık daha alçalmaya çalış. Sonra turnike atıyorsun galiba. Dur bakayım, hareketli bir şey var mı? Normal C'li turnike. Bir smaç görüyoruz. O çocuk bayağı zıpladı bu arada. Bu çember standart bence. Tenis topuyla değirmen. Eline sağlık. 1.78 boy standart. Boyu benimle aynı. Güzel. Gökalp. Ben de işte en son 2020 yazında falan böyle basıyordum standart çembere. Şu an sıçrama antrenmanlara başladım bu arada. Bakalım bu yaz ne olacak. Lan telif yiyeceğiz ya. Zınk. Eline sağlık. Güzel şut. 1.87 boy. Ya bu arada 1.87 boya göre kötü bir smaç ya. Sıçraman da az. Bence bayağı bir yani güçlenmen gerekiyor. Kuvvetlenmen gerekiyor.
Bu da çok düz bir smaç. Ama bunun boyu kaç bilmiyorum. Ha, yine geçen tarz. Aynı çocuklar mı acaba? Aynı anda atmanız lazım. Ne oğlum, olmamış. Ama olsun, bu da güzel. Elinize sağlık. Ama keşke aynı anda atsaydınız. Böyle videolar hoşuma gidiyor ya. Eline sağlık. Ne oluyor lan? Oğlum şöyle edit yapmayın birdenbire, korkuyorum. Oğlum o nasıl pota lan? 3 pota. Ha, bu tarz potaları biliyorum. Çember kısa zaten belli ama smaçlar güzel duruyor, eline sağlık. Smaç daha gelmiş. Sanat çember bu belli. Zınk. Boyu da uzun arkadaşın. Arkadaşlar ben açıkçası size şöyle söyleyeyim. Smaç basmayı değil de hani boyu böyle uzun olup da düz smaç basmak benim hiç dikkatimi çekmiyor. Şimdiden söyleyeyim yani. Hani göndereceğiniz videoları da ona göre şey yapabilirsiniz. Hani zaten boyu uzun olan birisinin hani daha böyle farklı bir şeyler yapması gerekiyor ki ona güzel diyelim. Düz smaç zaten zor değil yani. Güzel pas bu arada. Eline sağlık. Orta saha. Bak mesela bu çocuğun boyu kaç? 1.85 falandır bunun boyu. Güzel smaç. Ahmet Aldemir, eline sağlık. M4 Mamba diye bir kullanıcı yollamış bunu. Oo, güzel blok. Lan videoyu neden tak tam burada bitirdim videoyu? Bir tepkini falan göreydik. Evet arkadaşlar, videolar bu kadardı. Hepsini izledim. Beklediğimin altında kaldı birazcık açıkçası videolar. Hani daha iyi şeyler bekliyordum ben. Belki de birazcık az duyurdum. Hani Instagram'dan bir kere story attım. Bir de YouTube'da az bir şey bahsettim. Belki böyle hani videonun başında falan bahsetseydim daha fazla video gelebilirdi. Ama yine de bayağı video gelmiş. Hani beklentimin birazcık altında. Daha iyi şeyler bekliyordum açıkçası ama yine de elinize sağlık. Video yollayan herkese çok teşekkür ederim. Bunun ikincisini mutlaka yaparız. Hatta ikincisini bir ödüllü falan yapabiliriz. Böyle bir yarışma tarzı, hani işte birinciye bir ayakkabı olabilir, bir forma olabilir. Bu tarz bir yarışma da yapabiliriz. Takipte kalın. Onun zaten duyurusunu da yaparım. Şimdi biliyorsunuz zaten yaz geliyor. O yüzden ben de heyecanlıyım. Bu yaz cidden bayağı böyle hani full basketbolla yaşamak istiyorum. Sabah akşam basketbol oynamak istiyorum. Bu yaz bayağı bir maç videosu vesaire gelecek. Hani çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Tam da o zamanlarda böyle bir yarışma da yaparız. Siz de hem yazın, biliyorum şu anda havalar soğuk. Siz zaten video çekemiyorsunuz. Yazın sizin de daha fazla video çekecek vaktiniz olacak. O yüzden yazın daha da iyi olur. Yine de bu videoluk, yani yine de bu videoda bunları izlerken de eğlendim. Tekrar dediğim gibi yazın böyle bir şey yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. İleriki videolarda görüşürüz. Takipte kalın.